Mahlukatın tedbirini tanzim eden kim? Onları terbiye eden kim? Onları idare eden, onları hayata bağlayan kim? Ve evha rabbüke Bak biz arıya Vahyettik.
İlen nahl. Vahyettik.
İlham ettik, öğrettik. Böcek nere? Bal yapmak nereye? Akıl var, mantık var. Yıllar önceydi, bir köye gittik. Adam <laughs> bize bal getirdi. Yanında yoğurt, köy ekmeği. Seki var ya, oturmuşuz. Pencerenin camının yarısı kırık. Havada zaten yaz. Bal yiyoruz ama. Bir ses duyduk. Baktık arı dışarı çıkacak. Geldi cama vurdu. Vın düştü. Birkaç tane kardeşler var. Bir daha bir tur attı geldi. Bir daha vurdu. Bir daha düştü. Üçüncü kere geldi bir daha vurdu. Ters düştü, başladı çırpınmaya. Bak dedim. Örnek olay, vaka analizi. Şu bal yapma Allah'ın kudretine, rahmetine verdik mi kolay.
Evet.
Ve huve küllü şeyin kadir. Bitti. Ama bu <laughs> bal yapma sanatını bu böceğe verdiğimiz zaman, bak burada bal yapıyor.
Bal arısını
Düşün. Bütün beşeri ne yapıyor? Aciz bırakıyor. Şimdi şu anda kimyagerler, işin uzmanları sende, senin sahan. Bütün bir araya gelseler bal yapabiliyorlar mı? İşte yaptığı şeker, glikoz, paldır küldür şey.
karıştırıyor.
Milleti kandırıyor. Al beni, ye beni, sev beni falan. Milletin anasını ağladılar. Şeker, kolesterol paramparça ettiler. Beşerin anasını attılar. Bakın bütün beşer bir araya gelse bal yapamıyor. Bakın burada bu sanatı arıya verdiğimiz zaman arı bütün beşerin fevkinde. Bu kadar mahareti var. Zalim gözünün <laughs> önünü göremiyor. Vurduğu yerin bir santim ilerisi boş. Vuruyor cama, camın bir santim ilerisi boş. Yarısı kırık. Tavır var. Ulan demiş, oturduğun ahır sekisi, ulan söylediğin İstanbul türküsü. <laughs> Burada bal yapıyorsun. Bütün beşeri aciz bırakıyorsun.
Aciz bırakıyor.
Burada kırık camın <laughs> fark edemiyorsun diyor.
Fark edemiyor.
Mahlukatın terbiyesi, tanzimi, tertibi, teşkili Rahmaniyet hakikati. Rahman olan Allah'ın ikramı, lütfu, inayeti olmasaydı bu nimetler nasıl bize ulaşabilirdi?
Ya.
Er-Rahman. Evet.